Hoş geldiniz. Muhteşem bir ana yemek tarifiyle karşınızdayım. Fırında patlıcan kebabı yapıyorum. Patlıcan, biber, domates, et, bütün hepsini içinde barındırıyor. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli. Üstelik görseli de muhteşem. Davetlerinizde bir ana yemek olarak bile kullanabilirsiniz. Yanına pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Tüm detayları videomda. O zaman hadi gelin hemen bu muhteşem yemeği yapmaya başlayalım. Bugün bir akşam yemeği yapmak istiyorum. Ana yemek yapmak istiyorum. Çok da güzel, Güneydoğu'da da çok fazla yapılan bir yemek. Ben de bugün listeme bu yemeği de dahil etmek istedim. Fırın kabında patlıcan kebabı yapacağım. Normalde aslında Güneydoğu'da normal çarşı fırınlarına gönderilir bu yemek. Ama biz bugün kendimiz çok yüksek dereceye ayarlayarak fırınımızı çarşı fırını etkisi yaratmayı planlıyoruz. Öncelikle köftemi yapmaktan başlayacağım. Şöyle az yağlı bir kıymam var. 300-350 gram arası. Dediğim gibi ben biraz yemeklerimi az yapıyorum çünkü iki kişilik yapıyorum yemeklerimi. Ama bunu daha da fazlalaştırabilirsiniz. Küçük boy bir soğanımı rendelemiştim. Köftem için onu ekliyorum. Yine yarım demet maydanozum vardı. Onu ekliyorum. Karabiber ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Ve bol miktarda tuz ekleyeceğim. Çünkü patlıcan tuzu çok güzel emen bir sebze. Bu nedenle de tuzu biraz fazla koyun köftenize. Şimdi köftemi güzelce karıştırıyorum. Yoğuruyorum. Ve daha sonra onu bir yerde dinlenmeye alacağım. Şöyle derin bir fırın kabı aldım. Daha önceden de patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum ve şöyle her birisi bir parmak kalınlığında kestim. Ve şimdi bu kestiğim yerlerin aralarını yaptığım köfteyle dolduracağım. Köftemi de şöyle sıkım sıkım yapıyorum ve aralarına dolduruyorum. Çok pratik bir yemek ama aslında çok da lezzetli bir yemek. Ana yemek olarak çok rahat bir şekilde yanına pirinç pilavıyla servis edebilirsiniz. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Ve fırın yemeği olduğu için de çok rahat bir şekilde pişirebiliyorsunuz. Bu şekilde Bütün patlıcanlarımı ortalama 3 patlıcan yeterli oluyor benim hazırladığım köfteye. Dediğim gibi siz miktarı fazlalaştırabilirsiniz. Patlıcanlarımın tamamını tepsiye bir güzel yerleştirdim. Arada kalan eğer boşluklar varsa, köftenizde kaldıysa benim gibi boşluklara köfteleri yerleştirebilirsiniz. Ve üzerlerine biberleri koyacağım. Biberlerle süsleyeceğim. Domates koyabilirsiniz ama ben domates suyu kullanacağım. O nedenle ekstradan domates kullanmayacağım. Evet. Bir tane domatesimin rendesini çıkarmıştım. Domatesimi bir güzel rendeledim ve üzerine gezdiriyorum. Şöyle suyunu yayayım da hatta. Ama tabii ki yemeğimin harcı bu kadarlıkla kalmıyor. Şimdi bunu bir kenara koyacağım. Ve şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçasını yarım bardak suyla bir güzel eriteceğim. Üzerine biraz daha karabiber koyuyorum. Çok az, yarım çay kaşığı kadar. Ve su koyuyorum. Tuz koyuyorum, pardon. Güzelce salçamı ezdikten sonra güzelce salçalı sosumu yapıyorum, eziyorum. Salçalı sosumu güzelce ezdim ve şimdi yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Ve yemeğimi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımı 220 dereceye alıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar pişiriyorum. Üstünü örtelim. Alüminyum folyo olabilir ya da kapağı varsa kapağıyla örtebilirsiniz. Daha sonra patlıcanlar hafif piştikten sonra açalım. Üstü kızarsın. Eğer başından sonuna kadar açık bir şekilde bırakırsak köftelerimiz ve patlıcanlarımız pişmeden yanabilirler. O yüzden öncelikle ilk yarım saat kapağı kapalı bir şekilde pişirelim. Daha sonra da açıp kızartana kadar bekleyelim. Benim bugünkü tarifim sebzeli, etli, çok sağlıklı bir tarifti ve çok güzel bir ana yemekti. Yanında pirinç pilavıyla, bulgur pilavıyla, patates püresiyle her şekilde ikram edebilirsiniz misafirlerinize gönül rahatlığıyla. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Sevgiler.